Annem bu gördüğünüz inşaat halindeki evin sahibi ve onu hem onun istediklerine göre hem de evi güzelleştirecek ve aynı zamanda daha değerli ve daha güzel kılacak şekilde evi değiştireceğiz ve bu süreçleri size paylaşacağız. Çoğu videoda ve çoğu projede bütün aşamaları çekemiyoruz çünkü müşterilerimiz çok görünmek istemiyorlar veya evlerini göstermek istemiyorlar. Ama anneme bu şartla evi yapacağımı söylediğim için annem kabul etmek zorunda kaldı.
Kaldım. <laughs>
O yüzden de annemin tüm reaksiyonlarını ve süreçte yaşadıklarımızı, yani bizim bir müşteri yaşadığımız her şeyi görmüş olacaksınız. Şimdi hazırsanız size evi gezdirelim.
Ben gayrimenkul danışmanıyım 17 yıldır. Bağdat Caddesi bölgesinde, özellikle sahil bölgesinde işler yapıyorum. Çok uzun zamandır bir arayıştaydım. Aslında özellikle bir ev arıyordum. En azından hani metrekare büyük olmalıydı ya da deniz manzarası olmalıydı. Tabii fiyatında değerinin altında alma çabası içerisindeydim. Dolayısıyla sektörde de olduğum için bu tarz yerlerin bana gelme durumu her zaman söz konusu oluyor. Yine böyle bir şey yakaladım ve aslında Dalyan hiç düşünmediğim bir bölgeydi. Genelde Bağdat Caddesi'ne yakın bölgelere bakmıştım. Şu anda da zaten o tarafta oturuyorum, o bölgede oturuyorum. Burada sahile yakınım. Yeni bir yerleşim alanı benim için. Adapte olabilecek miyim bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Keyifli bir ev olacağını düşünüyorum ve oğlumun da tabii evi muhteşem yapacağından çok eminim. Adım kadar eminim. Mart sonunda teslim edilecek bize. Şu anda yapım aşamasında.
Biz de Mart sonuna kadar bitirmeye çalışacağız.
Mart sonuna kadar biz de bitiririz diye düşünüyorum. Yani Nisan'da taşınmayı planlıyorum.
Aynen. Evet.
Eğer bitmiş olursa her şey.
Şimdi eve girdiğimiz zaman burada iki tane camımız var. Müteahhit burayı bu şekilde tasarlamış. Buradan dışarıyı görebiliyoruz. Bu güzel bir şey çünkü yanımızda başka bina yok. Buradan devam ettikten sonra bu tarafta bir portmanto alanı tasarlanmış. Biz müteahhitin verdiği portmantoyu kullanmak istemeyeceğiz. Buraya özel bir portmanto tasarımı yapacağız. Ve buradan devam ettiğiniz zaman burada bir mutfak hacmi var ve burada da salon hacmimiz var. Ama bu dairenin manzaralı bir daire. Yani aradan iyi bir manzara görüyor. O yüzden biz bütün bu duvarları açarak bu manzarayı ön plana çıkarmayı hedefliyoruz. Şimdi şuraya doğru devam edelim. Bu ev 185 metrekare 4+1 özellikle bir ev. 3 tane banyosu var. Bu banyolardan bir tanesi misafir banyosu, bir tanesi ebeveyn banyosu, bir tanesi de ortak banyo. Biz bu 3 ay içerisinde tüm mobilyaları, tüm yapısal şeyleri sipariş edeceğiz. Böylece inşaat bittiğinde, oturum başladığında annemin evi bitmiş olacak ve o da herkesle beraber içeriye girebiliyor olacak. İnşaat süresinde Mimari uygulamalara başlamak çok önemli. Çünkü inşaat bittikten sonra hepsini ya tekrardan sökmek gerekiyor ya kırmak gerekiyor. Kırarken başka şeyi tekrardan değiştirmeniz gerekiyor. Mesela bu evde bazı yerlerde kalorifer bağlantıları var. Bu bağlantıları değiştirmek istediğiniz zaman şapı kırmanız gerekiyor. Ama biz bu daireyi parkeli olarak alsaydık bu şapı kırmaya açıkçası acıyacaktık. Ama şu an parke yapılmadığı için biz bunları kırarak yerlerini değiştirip parkeyi de ona göre yaptırtabiliriz. Bunlar da inşaat sırasında aslında başlamanın faydaları. Mutfağımız da iki hacimde tasarlanmış. Burası mutfak hacmi ve hemen arkanızdaki yer ise balkon hacmi olarak düşünülmüş. Ama balkon için normalde biliyorsunuz balkonun yanı sağ solu her yeri açık olursa balkon hissiyatı oluyor. Ama burada öyle bir durum olmadığı için, her tarafı kapalı bir oda olduğu için biz burayı balkon olarak kullanmayı fikrini değiştirdik aslında. Ne yapıyoruz? Bu duvarları kırdırıyoruz. Hemen burada da bir duvarımız var. Bunu da kırdırıyoruz. Ve mevcut da müteahhitin yaptığı bir mutfak var. Mutfakta da bazı değişikliklere gideceğiz ve buraya tam evin ortasına bir ada yapacağız. Ve bu adada işte bulaşıklarınızı yıkarken vesaire bu manzarayı izleyerek tezgah kullanımı yapabileceksiniz. Niye siniz diyoruz? Bilmiyorum onu. Niye öyle dedik?
Ha, baştan alalım burayı.
Annem yapacak çünkü yani bu.
<laughs>
Bu şekilde bu mutfağı çok büyütmüş oluyoruz. Ve aynı zamanda bu gördüğünüz duvarlar da tamamen kırılacak ve aynı zamanda gördüğünüz bu duvar da tamamen kırılacak. Böylece burası komple bir salon hissiyatında olacak. Yani arkaya doğru komple salon ve mutfak birleşik bir açık mutfak gibi olacak ama burada kolonumuz var. Bu kolonu elleyemeyeceğimiz için buraya bir ahşap giydirme planlıyorum. Bunun sağından ve solundan mutfağa geçiş olan bir salon gibi bir görünüme aslında kavuşmuş olacak. Şimdi salona doğru geçelim. Aslında bu evin en beğendiğim taraflarından bir tanesi gördüğünüz arka taraf mutfak ama biz orayı açacağımız için bakın şuradan bir mavi işaret koyduk. Orası soldan da sağdan da komple açık olacak. Böylece aslında 3 büyük camlı bir salon hissiyatında olacak. Ve kafamda planladığım şey burayı komple parke yapıp burayı komple salon gibi hissettirmek. Aynı zamanda bu evin bu duvarı, bu duvarın hemen arkası da koridor. Ve koridoru da salon boyunca aslında devam eden bu duvar kapatıyor. Biz bu duvarın bu bölümlerini ve şuradaki bölümünü kırarak bu koridorun gözükmesini sağlayacağız. Buraya bir televizyon ünitesi tasarımı yapılacak ve bu televizyon ünitesinin aralarındaki boşluklardan koridordan geçen kişileri görebileceksiniz. Burada da salonumuzda bir tane tam ortada kiriş var. Bu kirişi de daha güzel göstermek amaçlı olarak buraya bir ışık bandı yapacağız. Ve aynı zamanda tüm perdeliklerimizi de ışıklı yapacağız. Böylece Bu özellikle yapılmış, anlam kazanmış bir hata olmuş olacak. Ve gece bunlara ayarlanabilir ışık şiddeti olan ledler takacağımız için gece bunlar güzel ışık sağlayan aslında dekoratif öğeler olmuş olacak. Dairenin kendi içerisinde bir tane misafir banyosu düşünülmüş. Bu bizim çok sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi. Çünkü içerisinde duş yok. Sadece bir lavabosu ve klozeti var. Böylece misafirleriniz geldiği zaman onlara burayı kullandırtıyorsunuz. Diğer odalar kendi banyoları olmuş oluyor. Buranın da komple seramiklerini kırdırtıyoruz. Böylece oraya duvar kağıdı yaparak aslında Amerikalıların söylediği gibi powder room, yani makyaj odası, tuvalet gibi bir alan yapmış olacağız. Ve planın buradaki portmantoyu bu şekilde devam ettirerek bu kapıyı gizlemek ve gizli kapıyla açılan yer haline getirmek. Yani normal ahşap ittiğiniz zaman açılan bir kapı olmuş olacak. Bu evin bu sol tarafında iki adet oda var. Bu odaları çok aktif olarak annem kullanmayacağı için buralara özel bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Buralarda maliyet tasarrufuna gideceğiz. Burada mevcut parkelerini, mevcut özelliklerini normal müteahhitin yaptığı gibi tutacağız. Bu koridorun seramiğini değiştirmek üzere birazdan seramikçiye gideceğiz ve yeni seramikler alacağız. Ve daha demin salonda anlattığım gibi bu alanlarda kırımlar olacağı için bu koridorda yürürken aynı zamanda salondaki manzarayı görüyor olacaksınız. Daha doğrusu annem görüyor olacak. Burada bir odamız daha var. Bu hemen salonun bitişindeki oda. Burayı da annem için bir giyinme odası haline getireceğiz. Buranın normalde burada bir kapısı vardı. Ama yatak odasına girdiğimiz zaman bu odanın bu duvarı yatak odasından da geçiş sağlanabilecek şekilde kırılmış olacak. Burayı kırarak buraya bir kapı yaptıracağız ve arkadaki kapıyı da ellemeyeceğiz. Çünkü ileride bir gün bu evi değiştirmek isterse annem, elden çıkarmak isterse de bu kapıyı direkt söktürerek buraya alçıpanla ve duvara ördürerek bu evi 4+1 olarak satabilir. Bu tarz uygulamalarda özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki evin kaç oda olduğu, kaç metrekare olduğu gibi özellikler evin değerini belirliyor. O yüzden bu kapıyı tutuyoruz ki ileride evi elden çıkarmak isterse burayı kapıyı söktürüp alçıpan yaptırdığı zaman evi yine 4+1 olarak kullanabilsin. Odanın geri kalanında ise normalde müteahhit yatak başını buraya düşünmüş. Ama yatak başını buraya koyduğumuz zaman hem odanın girişinden hemen oda kesilmiş oluyor. Yani buradan yürüdüğümüz zaman direkt yatağa gelmiş oluyoruz. Böyle dönmemiz lazım burada. O yüzden yatak başını biz buraya almaya karar verdik. Aynı zamanda yatak başı burada olduğu zaman karşıdaki binayla çok fazla göz göze gelme durumu oluyor. O yüzden biz buradaki bu girintileri de düzenleyerek, yani bu duvarı düz hale getirerek burayı bir yatak başı olacak şekilde düz bir duvar haline getireceğiz. Bu evin burada da bir ebeveyn banyosu var. Bu da yine ekonomi yaptığımız, ellemeyeceğimiz mevcut uygulamalardan bir tanesi olacak. Ama ortak banyonun seramikleri de değişecek ve yerleşimini de değiştirmeyi düşünüyoruz.
Burası 70 santim açık, sonra 30 yine kapalı, sonra raf. Şuraya ucunun gelmesi gerekiyor. Evet yani hani.
Ay peki dolap olmayacak mı?
İşte dolabın içine gizleyeceğiz klimayı. Biz bunları söküp buraya bir ışık bandı yapmak istiyoruz. Böyle bir ışık bandı. Şu ışık bantlarını da şöyle istiyoruz. Şöyle L olsun istiyoruz. Bunları şişirelim o zaman. Bunları sizin alçıpan şişirsin ki şunları da düzeltebilsin yani. Tamam, bazı şeyleri ona, bazı şeyleri kendimiz yaptıralım.
Tabii yatak başı şimdi yatak başı oraya geçince normalde yatak başı burada.
Tabii.
Prizleri falan burada. Bunlar hep taşınacak tabii oralara.
Prizler de oraya taşınacak.
Tabii.
Oğlum yapmayalım, burada kalsın.
Burada şey mi böyle, yattığın zaman koridoru mu görmek istiyorsun yani? Çok iğrenç bir görüntü yani.
Yani o zaman bunu giydirmeye gerek... Ha biz dolap koymayacağız buraya.
Dolap koymayacağız buraya. Buraya belki atıyorum bir tane makyaj masası bir şey koymak isteyeceksin. Onu koyacağız yani.
O şeyleri buraya çekmek, bunları oraya almak zor mu?
Yani şapı kırıp geçecek.
Evet. Ya bak şöyle söyleyeyim sana.
Ha.
Mobilyaların hiçbirini yaptırmasan bile bunları yaptıralım yani.
Yani yatağın nerede olduğu o kadar önemli mi diye düşünüyorum. Hani ha buradan duvara bakmışım, ha buradan duvara bakmışım.
Tamam bak bakalım buradan duvara nasıl gözüküyor bilmiyorum.
Deniz görmüyorum ki sonuçta.
Gel.
Tamam da deniz görmüyorum yani.
Komşuyla bakışırsın artık birlikte. O tuvalet çok şık olacak.
Bir de bir şey soracağım. Şimdi bu da gidecek ya böyle.
Evet.
Buradan girince çok çıplak olmayacak mı?
Çok çıplak olacak. Çok iyi olacak ama.
İyi mi olacak?
Çok iyi olacak. Manzarayı kesiyor duvar.
He.
Tamam bak. Buraya geçtin. Bu.
Bu da ama bu kalacak.
O kalıyor tabii, yapacak bir şey. Ama bak böyle geldin ya mesela bak. Şöyle olacak bak. Şu sanki yokmuş burası. Yani burası çıplak, bomboş olacak. Çok güzel olacak.
İyi tamam. Peki.
Ben kendim olsa bu duvarı komple belki iptal ederdim. Orası full uzun dolap. Burada ada. Tezgahlar bu ve bu oluyor. Çok iyi oldu. Düşünsene mesela bulaşık yıkıyorsun. Burada bulaşık yıkayacaksın yani. Çok iyi.
Bulaşık makinesi nerede olacak?
O da orada olacak.
Ha o da mı onun altında olacak?
Ha.
Ev sanki daha büyük gibi geliyordu bana. Bugün biraz küçükmüş.
Bunları kırınca ev çok büyür.
Büyüyecek.
Çok.
Bu en uyumlu olan bu ama bu da tam değil yani. Siz de bakın Alp Bey. Ay bir de kahve içsek çok iyi olur.
Size en ısrarcı müşterim olduğunuzu söylemiş miydim?
Evet.
Yemeğimi böldürüp şu an kapı rengi baktırıyorsunuz.
Çok ısrarcıyım. Zor müşteriyim ben. En zor müşteri, en zor anne.
En zor müşterim annem.
<laughs>
Şimdi bu süreçte benim bir seyahatim var. Ondan önce gidip seramikleri beraber seçtik.
Hı hı.
Seramikten çok emin değiliz ama güzel olduğunu düşünüyoruz.
Bence çok güzel olacak.
Evet. Sen kapı renklerini seçtin.
Evet.
Beraber daha doğrusu kapı renklerini seçtik.
Kapılar vizon olacak.
Evet. Onun örneğiyle geziyorsun zaten her yere.
Evet. <laughs> Dış kapının rengini seçtim.
Ha, çantaya gidip baktın mı?
Baktım, evet.
Ha, tamam.
Aha. Ondan sonra onun RAL kodunu verdim kale kapıya. Onun dışında başka bir şey yok.
Şu anda bu aşamada kalıyor.
Evet.
Bir sonraki aşamada ise kaba inşaat sürecini sizlere aktaracağız. Sonrasında dekorasyon sürecini anlatacağız vesaire gibi böyle 4-5 bölümde bunu ayrı bir proje bölümü gibi yapmak istiyoruz.
O da koyu gri kahve karışımı bir ürün aslında. Tamamen şey de değil. Ne gri, ne çok açık gri, ne çok koyu gri. Tam ortası karışık antrasitle gri'nin karışımı. Bu da tam grisi.
Bence o güzel geldi.
Bu evet, bu oluyor. Bak zaten...
Evet, bana da hoş geldi.
Ha?
Ve böyle yerde çok güzel durur bu. Yer için bakıyoruz değil mi?
Tabii yer için.
Evet.
Bu bak bir de bu öyle olunca.
Hmm, güzel.
Güneş de öyle vuracak şeye. Yani şimdi biraz griye kaçmamız için bize olanak sağlayacak yani. İyi bence.
Bence de. Ben beğendim bunu.
Bu cepte olsun o.
Bu cep. Yukarıda da bir de Atlantis'e bakalım.
Ay, portmantoyu şöyle yapmak istiyorum.
Ne?
Nasıl olur?
Nasıl?
Şöyle.
Tırtıklı.
Ha, şöyle şöyle şöyle. Ha. Bir tane sana göstereceğim.
Daha önce Atlantis'e
Nasıl? Bir dakika, kameraya da göster.
Şöyle şöyle.
Nasıl oluyor?
Şöyle şöyle şöyle.
daha...
Olmaz mı?
O da vizon. Çok vizon o.
Ne o?
Bak bakalım.
Ha, olur bu aslında.
Şimdi bir bu olasılık, bir de aşağıdaki de güzel oldu ama bu sanki daha birebir oldu.
Birebir. Ya bize kapının koyusu lazım biraz.
Yakıyorum.
Aslında yakmadan daha doğru uymamadığını daha çok anlıyoruz. <laughs>
Bunu beğendim ben ama uymadı. Şeyi güzel yani, böyle çok bağırmıyor, çok hareketli değil, daha düz.
İşte bu çok zor bir renk bu.
Ya.
Evet.